Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerleyiz. Ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Hazar Çelik.
Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Ankara Showroom'dan Harun Canlı.
Evet, bugünkü konuğumuz Aytuna Gamze Gürgüç. Kendisi bir doğum ve bebek fotoğrafçısı. Nasılsın Aytuna?
Merhabalar, çok teşekkür ederim. Valla ben evimdeyim, çok konforlu hissediyorum o yüzden de. Hani ilk başta Hazar'la konuşuyorduk işte nasılsın, ne yapıyorsun, heyecan var mı falan. O kadar kendimi evimde hissediyorum ki o yüzden ilk başta size teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederiz.
Aa, ne demek, ne demek. Evet, bugün doğum ve bebek fotoğrafçılığı hakkında konuşacağız. Hani bu alanda hani tarzını çok beğendiğimiz bir isimsin.
Hı hı. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, bu konu hakkında eminim ki izleyicilerimiz de merak ettikleri şeyler vardır veya bu sektöre gir-, girmek isteyen insanlar vardır.
Evet.
Onlara hani çeşitli tavsiyelerde bulunursun. Şimdi öncelikle, e, neden bebek ve doğum fotoğrafçılığı? Yani nereden başladın, nereden esti, nasıl geliştin o konularda?
Hı hı.
Onları merak ediyoruz biraz.
Aynen. Herhalde, e, hani bayan olmanın getirdiği bir, e, şeyle daha, ımm, daha naif şeylerle uğraşmak istiyorsunuz. Fotoğraf anlamında da. E, valla açıkçası bana biraz tesadüf eseri, e, oldu bebek fotoğrafçılığı.
Hı hı.
Daha sonra tabii bu benim bebeğimi büyütmede de çok büyük avantaj, e, oldu.
<laughs> Süper.
Yeni doğan fotoğrafçılığı üzerine işte eğitim almam vesaire konusu. Yani eş dost fotoğraf çektiğinizi gördükten sonra nedense işte bizim çocuğu da çeker misin?
Hı hı.
İşte biz çekemedik ya da işte, e, bayan olmayan işte, e, fotoğrafçı arkadaşlar sen daha iyi anlarsın, hadi sen çek fotoğrafları diyerek aynen yönlendirdim.
Hmm. Hmm. Orada orada çeke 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 kendini bu alanda geliştirdin.
Aynen. İlk başta çünkü düğünle başlamıştım ben bu sektöre girişim.
Ha, normal esas iş şeyde, düğün fotoğrafçılığıydı.
Aynen. Herhalde düğünlerini çektiğim aileler de kendilerini yakın da hissettiklerinden böyle tekliflerle gelmeye başladılar.
Hı hı.
Derken ben bir baktım Bebek fotoğrafçılığına başladım. Hani Aynen, hani sanılmasın ki kolay bir sektör, kesinlikle zor.
Bir baktın bu sektörün içindesin bir anda. Tabii kendine ait çok zorlukları vardır.
Çünkü kendi içerisinde dinamikleri olan, işte bebeğin keyfine göre, eee, hareket etmeniz gereken, bu yeni doğan için de
Hmm. Tabii. Şimdi, e, biz hep fotoğrafların ön planını görüyoruz. Tabii bunun arka planında ne hikayeler vardır.
Evet. Kesinlikle. Ne saç baş yolmalar, ne işte, eee, kardeş kavgaları ya da ne, eee, gaz sancıları, onları da tabii ya da doğum fotoğrafı için işte ne ağrılar, sancılar, ne bekleyişler falan derken o, eee, fotoğrafın da her, eee, fotoğrafın da bir hikayesi oluyor gerçekten.
<laughs> Evet. Oo, evet.
Onun da herhalde bana verdiği hazla zor olmasına rağmen devam ediyorum.
Evet. Evet.
Çok da keyifli.
Süper. Peki şimdi bu alana girecek kişiler için hani neler tavsiye etmek istersin veya işte hangi ışık setup'ıyla çalışıyorsun, hangi ekipmanla çalışıyorsun?
Hı hı.
Hani bunlardan da bahsedelim. Aynı zamanda zaten şu an senin örnek fotoğraflarından da aralara serpiştiriyoruz şimdi.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Ee, hani bu, ıı, sektöre başlayacak kişilerle ilgili, e, bir ekipman tavsiyesi, ekipman setup'ı, bunlarla ilgili de konuşmak isteriz.
Hı hı, tabii ki. Eee, ben sektöre başladığımda gerçekten bu konuyla alakalı Türkçe kaynak bulmak çok zordu.
Hı hı.
Ekipmanlara ulaşmak çok zordu. Hani ilk etapta çok zorluklarını çektik. Hani altı yedi sene öncesinde bu kadar hem, eee, ekipmana ulaşmak çok zordu, bilgi edinmesi, eee, kolay değildi.
Hı hı. Evet.
Artık hani sizler gibi arkadaşlar varken bu desteklerden her zaman faydalansınlar. Gerçekten, eee, ekipman konusunda her zaman Fuji size sonsuz destek sağlıyor, bilgi konusunda da.
Evet.
Eee, benim hani, eee, her gelişte, eee, yeni neler var diye bakarak <chuckles> ilerlediğim bir ekipmanım var.
Sonra bir poşetle geri çıkıp.
Aynen.
<laughs>
Eee, ya şu ürüne bakayım deyip sonrasında, eee, avantajlarını görüp gerçekten kendimi geliştirmek adına, eee, her neredeyse ışık sistemini kullanarak, işte paraflaş sistemi de var. Eee, onun haricinde sabit ışık da kullanıyorum.
Hı hı. Evet. Esas çekim yaparken mesela, e, bebek fotoğrafında bir bu konsept fotoğraflar yaratırken ki ekipman setup'ın neler?
Hı hı.
Hangi ekipmanı kullanıyorsun?
Eee, ben Fuji X H bir var bende. Eee, onun haricinde, eee, otuz beş milim lensim ve on altı elli beş, eee, iki sekiz diyafram bir, eee, lens setim var.
Hı hı. Hı hı.
Bana, eee, çok çok, eee, yetiyor şu anki, eee, çekim sırasında.
Hı hı.
otuz beş milim olmazsa olmazım, vazgeçilmezim diyebilirim.
Evet. bir dört herhalde değil mi?
bir dört aynen.
Evet.
Eee, kesinlikle hani size çok, eee, derinlikli fotoğraflar sağlıyor.
Evet.
Eee, o keskinliği zaten hani diğer lenslerde, eee, elde etmeniz çok fazla olmuyor.
Evet. Bir de anladığım kadarıyla sizin sektörde hani konsept yaratıp birazcık da hani zamanınız oluyor bebek fotoğrafında ama doğum fotoğrafında işler bambaşka.
Hı hı, hı hı. Evet, kesinlikle.
Yani çok zamanla mücadele ediyorsunuz herhalde orada.
Kesinlikle. Hem orada zamanla mücadele ediyoruz hem de, eee, bir yaş çekimlerinde de mesela işte on aylık bir bebek var, emekliyor, koşuyor.
Hmm. Hmm.
Hani sizin o anda aynen ekipmanınızın, eee, kesinlikle hani çok hızlı netleme yapmanız gerekiyor.
Sürekli hareket halinde. Evet.
Eee, ya da çektiğiniz, yani bir kere, eee, kesinlikle Eee, çektiğiniz fotoğrafın son halini görebilmek çok büyük bir avantaj.
Hmm.
Hani, eee, o yüzden ben kesinlikle hani, eee, aynasız makine ve Fuji sistemlerini kesinlikle öneriyorum.
<chuckles> Evet.
Her başlayan arkadaşıma zaten ilk, eee, tercih olarak onları sunuyorum.
Evet.
Eee, çünkü bebekler çok hızlılar ve sizin o netliği tekrar işte yakaladım, yakalayamadım, dur çektim mi bakayım falan deme şansınız olmuyor.
Hı hı. Hmm. Burada canlı ön izleme senin çok büyük bir avantajın oluyor.
Canlı ön izleme kesinlikle çok, eee, avantajlı bir sistem.
Evet. Evet.
Onun haricinde tabii ki hızlı netleme.
Tabii hemen tık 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 anlık çekmen lazım.
Eee, aynen. Saniyede bir sürü kare çekiyor özelliğiyle.
Evet. Peki ışık, ışık sistemi olarak nelerin var?
Eee, ışık sistemi olarak da, eee, S K üç yüzüm var.
Hı hı. Yine Godox herhalde.
Eee, aynen Godox marka. Eee, hani çok paraflaşa, eee, emin olamadan başladım ama sonrasında gerçekten çok performans aldım.
Hı hı.
Hatta sizin başınızın etini çok yediğim <chuckles> eee, bir sistem.
Evet. <chuckles> Estağfurullah, ne demek?
<chuckles> Eee, onun haricinde A D iki yüzüm var.
Hı hı.
Eee, çünkü bazen hani elektrikli vesaire gittiği vakit mutlaka bir destek, eee, gerekiyor.
Hımm, akülü paraflaş olarak.
Aynen akülü paraflaş olarak.
Peki şunu sorayım, şimdi paraflaştan girdik.
Hı hı.
Şimdi yeni doğan bir çocukta hani işte üç yüz watt, dört yüz watt civarında bir paraflaş gözlere bir zararı oluyor mu?
Evet. Hı hı. Şimdi şöyle, bu konuyla alakalı hani ailelerin de her zaman bir şeyi oluyor, eee, soru işareti yok oluyor kafada.
Hı hı.
Eee, dünyada hani genel geçer bir, eee, şey yok açıkçası, hani kesinlikle zararlıdır diye bir şey yok.
Hı hı.
Eee, ama hani biz çok düşük ışıklarda, yani bir bölü işte, eee, otuz ikilerde, altmış dörtlerde bunu kullanarak.
Hımm. Hımm. Ha, yani mesela iki yüz watt kullanıyorsan onun en düşük gücünde ve önüne softbox takarak kullanıyorsun.
Aynen. Aynen. Kesinlikle hani en direkt şekilde geliyor ışık ve, eee, zaten bizim hani, eee, diyafram olarak da açık diyafram kullandığımız için hani o, eee, diyaf kesinlikle ışığı alabiliyoruz ve zaten o efekti de hani verebilecek, eee, ışık durumumuz zaten o diyaframlar oluyor.
Hı hı. Hımm, yeteri kadar ışığımızı alabiliyoruz. Hımm, güzel. Evet. Hımm.
Onun için hani senkron vaziyette onu kullanıyoruz.
Hı hı.
Eee, ya da işte ne bileyim şu aralar çok böyle şey, işte arka taraflarda ışıklar, bokehlerde olsun vesaire falan derken hani o ışık sistemini seçerken tabii ki ona göre, eee, seçim yapmalarını öneririm.
Hımm. Evet. Sabit ışık, ııı, kullanıyor musun yoksa daha çok paraflaş mı?
Sabit ışık da kullanıyorum. Şu anda en son aldığım, <chuckles> en son aldığım, sizlerden almış olduğum, eee, F V yüz elliyi kullanıyorum.
<chuckles> Hımm, evet. O da hem, eee, paraflaş hem, eee, sabit ışık olarak kullanılıyor zaten.
Aynen. Aynen. Hem, eee, paraflaş hem, eee, sabit ışık olarak. Ondan da çok çok, eee, memnunum. Çünkü hani her ne kadar dediğim gibi paraflaşın bir şeyi olmasa da, zararı olmasa da çok açık, eee, renkli bebekler, ben aylık ara dönem çekimleri de yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
üç altı ay gibi.
Evet.
Bazen çok rahatsız olabiliyorlar. Hani o paraflaşın, yani kendilerini ürkütüyorlar vesaire.
Hımm.
Çünkü uyuma, aynen, eee, uyku süreleri daha kısıtlı olduğu için.
Ha, evet, tabii o rahatlığı da bozar tabii.
Ben hani onu da tercih ediyorum. Onu da kullanıyorum.
Hımm, sabit ışık olarak. yüz elli watt yetiyor mu peki?
Aynen. yüz elli watt benim için dediğim gibi hani o diyafram değerlerinde, eee, rahatlıkla yetiyor.
Hı hı. Evet, süper. Peki şeyde, eee, şekillendirici olarak hani şemsiye mi yoksa softbox mı?
Hı hı.
Onlarda neleri tercih ediyorsunuz?
Eee, şemsiye softbox ve hani olabildiğince büyük, eee, softbox'lar kullandığınızda o yumuşak gölgeleri elde etme adına çok daha verimli oluyor.
Hımm. Hı hı. En son herhalde yüz altmış beş miydi?
Var mıydı yüz altmış beş?
yüz altmış beş ya da yüz seksen olması lazım. Tam hatırlamıyorum.
Evet.
yüz altmış beş.
Aynen yüz altmış beş vardı, evet.
yüz altmış beş aynen. Siz daha detaylara eminsiniz.
<laughs> Geçen hafta almıştım falan.
<chuckles> Eee, aynen.
<laughs>
Yani şimdi şöyle, ben çeşitli şekillendiricilerle kullanmayı seviyorum.
Hı hı.
Çünkü hani dediğim gibi işin hem, e, hani yumuşak gölge istediğiniz fotoğraflar da oluyor ama bazen gerçekten daha sert gölgelerin olduğu, işte daha, e, ışığın daha, e, gölgelerle dans ettiği fotoğraflar istiyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
İşte biliyorsunuz benim fine art takıntımı.
Aynen.
Aynen. Çok da seviyoruz o fotoğrafları.
Hani fine art'ta aynen aynen. Fine art'ta gerçekten hani o şeyi yakalayamıyorsunuz.
Hmm. O kontrastlı etkiyi.
Yani biraz aslında aynen. Biraz aslında o yola başladıktan sonra şekillendi benim de ihtiyaçlarım.
Hmm.
O yüzden işte onu hallet, bunu hallet.
Evet.
Listemi o şekilde.
Süper. Peki şimdi, e, doğum fotoğraflarındaki, e, zorluktan bahsetmek ister misin? Çünkü anladığım kadarıyla bu kolay bir iş değil. E, bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor galiba.
<chuckles> Kesinlikle. Eee, doğum fotoğrafı gerçekten hani çok böyle öngöremeyeceğiniz, e, ama her zaman, e, yedekte bir sürü planınızın olacağı bir, e, fotoğraf türü.
Evet.
Aslında belgesel fotoğrafçılık ama biraz daha tabii iş şekil değiştirdi.
Tabii.
Artık hani poz vererek de fotoğraflar görebiliyoruz.
<chuckles>
E, belgesel fotoğrafçılık olabil-, olduğu için de olabildiğince hani zoom lenslerle çalışmak, geniş açılı lensler, çünkü bir odada ve doğumhane gibi, e, küçük bir yerde çalıştığınız için geniş açı lensleri tercih etmek her zaman, e, faydalı oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani lens seçiminde ilk başta, e, belki bir zoom lens düşünülebilir. Daha sonrasında dediğim gibi işte otuz beş elli, genelde zaten, e, stüdyo fotoğraflarını otuz beş elli daha çok tercih ediliyor.
Hı hı. Evet. Yani şey yeterli olur mu mesela bir tane on altı elli beş iki sekiz bir de otuz beş bir dört yeterli olabilir mi?
Hı hı. Bence aynen.
Yoksa daha da geniş açıya ihtiyacımız olur mu?
Ee, daha da geniş açıya ihtiyaç olmaz.
Hı hı.
Ee, ama dediğim gibi hani, e, o skaladaki, e, lenslerle çok rahat bir şekilde başlayabilirler.
Hı hı.
Daha sonrası kendi tercihlerine göre işte portre çekiyorlarsa vesairesi ona göre.
Evet. Evet. Yani burada anladığım kadarıyla şimdi doğumhanede çok böyle hızlı olabilmek için hani enstantaneyi de çok düşürüp riske atmamak için o anı olabildiğince diyaframı açık lensler tercih ediyoruz ki hani gerektiği yerde enstantaneyi düşürmek yerine işte açık diyafram kullanıp I S O'yu da birazcık yükseltip anı dondurmak, e, önemli burada.
Kesinlikle. Kesinlikle. Aynen. Kesinlikle. Hani zaten, e, hani görmüşsünüzdür belki çoğu, e, şeyde rast gelmişsinizdir.
Hı hı.
Zaten saniyelik şeyler olduğu için böyle hani o sırada işte, e, bebeğin belki aynen ilk kesinlikle işte ilk ağlaması, anneli o işte gözyaşları vesaire o onları yansıtabilmek için çok hızlı olmanız gerekiyor.
Evet. Oradaki yüz ifadeleri falan çok spontane çıkıyor. Evet. Evet.
E, her zaman, e, yani ben H birden sonrasında açıkçası biraz daha o konforu sağladım.
Hı hı.
Hani iki S D kartla, e, yedekli olarak çalışıyor olmak çok çok önemli.
Hı. Yedekli yedekli. Evet. Evet.
Çünkü bazen teknolojinin gazabına uğrayabiliyorsunuz.
Maalesef evet.
O yüzden her zaman, e, hızlı kartlar, kesinlikle makinenize uygun kartlar, hızlı kartlar.
Yani geri dönüşü olmayan bir şey. Evet.
Bu anlamda, e, teknik destek olarak da sizler her zaman zaten yardımcı oluyorsunuz.
Evet. Evet.
E, bunun haricinde de şarj olayı kesinlikle çok çok önemli.
Evet. Yedek batarya mutlaka önemli.
Yedek batarya aynen. Hani onlar, e, unutulmadan E, geçirmesi gerekiyor. Çünkü tekrarı olmayan bir şey, hani bir şekilde başka şeylerin tekrarı olabiliyor ama
Evet.
Aynen.
maalesef e, biraz e, şey bekleyişi fazla ama işte teknik detayları da hallettikten sonrasında çok keyifli, insanların hani o mutlu anlarına tanıklık ettiğimiz.
Aynen. O önemli bir an. Evet. Çok güzel bir anı bırakıyorsunuz aslında o fotoğraflarla.
Kesinlikle. Kesinlikle gerçekten hani anne olduktan sonra anlarsın kısmıyla daha da keyifli bir hale geldi.
Evet. <laughs> Evet. Peki o zaman son olarak şunu sorayım. Ee, neden Fujifilm?
Şöyle, benim Fujifilm'le e, buluşmam gerçekten çok kadersel bir süreçte oldu.
<chuckles>
E, daha öncesinde kullandığım e, makinem çok ağırdı ve benim o dönem omzum kırıldı.
Evet.
E, hani çekmem gereken <laughs> çekmem gereken işte albüm çekimleri var vesaire var.
Geçmiş olsun. <chuckles> Hı hı.
Derken ben e, zaten gidip gelip hani Fuji'ye bakıyordum o dönem.
Hmm.
İlk X T bir alarak ya bu makine ne kadar hafif, ne kadar hani çektiğinizi görebilmek gerçekten çok büyük bir lüks.
Hı hı. Hafifmiş. <chuckles> Evet.
Yani bir sürü bir sürü avantajı var. Hani ben zaten Fuji'ye girdim mi avantajlarını saymakla bitiremiyorum.
<chuckles>
E, kesinlikle aynasız makinenin verdiği rahatlığı diğer makineleri de kullandıktan sonrasında, yani ben daha sonrasında moda çekimleri de yaptım.
Hı hı.
Hani saatlerce o makineleri tutup e, aynen kesinlikle hani çok konforlu değil.
Hı hı. Evet. Yani bir, bir gün boyunca o makine elinde olacak. Evet.
E, onları görmüş oldum, deneyimlemiş oldum. E, bunun haricinde X H bire geçtikten sonra e, I B I S sistemiyle tanıştım.
Hı hı. Gövde sabitlemesi var.
Gövde sabitlemesiyle beraber kesinlikle çok büyük avantaj e, oldu.
Evet.
E, zaten hani renkleri Fuji'nin kendisine has, işte renk uzayı, e, her şeyi makinede bitirebileceğiniz bir sistem olması film simülasyonu kesinlikle çok e, keyifli.
Hı hı. Evet, o film simülasyonlarını da herhalde çok kullanıyorsun. Evet.
Hani hem video adına hem fotoğraf adına e, böyle bir kadersel sürecimiz var Fuji'yle.
Evet. Bir omuz kırılması nelere getirdi.
Evet, nelere nelere vesile oldu ki ondan sonrasında hani şundan geçemeyeceğim kesinlikle.
<chuckles>
E, Fuji makine aldınız, gittiniz, kesinlikle öyle bir durum yok. Her e, hani bu sadece Fuji Ankara için olduğunu sanmıyorum. Fuji'nin bütün hani her şehirdeki Fuji ekiplerinin bu şekilde donanımlı olduğuna eminim. Ankara benim için ayrı, orası çok çok ayrı.
Çok teşekkür ederiz. <chuckles> Çok teşekkür ederiz.
E, her zaman her konuda hani telefon desteği olsun, işte buraya gelip e, sormak açısından olsun, zaten yaptığı workshoplarla bence çok ufuk açıcı işler yaptı Fuji'de.
Evet, çok çok teşekkürler.
O yüzden hani sadece bir makine almıyorsunuz. Gerçekten bir aileye sahip oluyorsunuz.
<chuckles>
O yüzden Fuji'ye teşekkür ediyorum ben de.
Evet. Bence harika bir kapanış oldu.
Biz de sana teşekkür ederim.
<laughs> Biz de sana teşekkür ederiz katıldığın için.
<laughs> Süper o zaman. <laughs> Harikasınız. Ben teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Fuji'yi seviyoruz. <laughs>